Bir yandan baban alıyor, bir yandan ben.
Haydi. Hoppa.
Dayko.
Dayko.
Nine. Salalım mı senin şarkını, isteyin mi?
Cama cama.
Hadi.
Ne yapasın ama bak
Hadi Mami bak senin şarkın. Mehmet beni alma. Pembe yakışır Pamira'ya. Pamira'yı görünce.
İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Oh, sen yana ben cama.
Mami.
Oh, sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Çağır babana da.
Senin Svetkavican da benim klibi bozuyor Mehmet.
Bak bak bak.
Bak Dayko. Yap buraya Dayko.
Ver öpücük Mami.
Çakılı nereden aldın akıllı?
Hayır, geldik daha.
Nerelerin çakılı nereden aldın akıllı? Döne döne oynuyor ağabeyim çakırı. Döne döne oynuyor ağabeyim çakırı.
Dayko.
Oh, sen yana ben cama. Oh, sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Hey.
Hadi kaldır Mehmet Bey.
Şükür artık kukla Barbie'den bıktı.
Ha oynaşı. Nene. Kıvır elini.
Aha! Aha! Hop hop. Git git. Hop hop. Git git. Hadi. Kim geliyor? Pamira geliyor. Hop hop. Yandan Pamira yandan. Salla götünü salla. Salla götünü. Aha. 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 Aha.
Salla mami popoyu salla.
Azıcık sana vermedi.
Dereler çakıştı, öyle başı başı. Dereler çakıştı, başı başı. Benim sevdiğim olan al yana kalem kaşlı. Benim sevdiğim olan al yana kalem kaşlı. Oh, sen yana ben çama.
Ben yana ben canım.
Oh, sen yana ben çama.
Mehmet'e
İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Yan yana.
Bana bak, bana bak.
İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Bana bak.
Oh, sen yana ben çama. Oh, sen yana ben çama. İkimizin resmini,
Kıskandım, kıskandım.
ikimizin resmini çıkarsınlar yan yana. Sevenleri sevdiğine
Mami, mami. Pamira mutlu musun?
Mutluyum.
Ne kadar mutlusun?
Çok. Baba.
Babası. Devam edeceksin mi yoksa keseyim kayrık?
Devam edeceğim.
Hadi.
Ayna çaktım gözüne, şavkı vurdum gözüne. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme.
Mami çao yap, çao.
Hayır demeyeceğim.
Ha, hadi biti- bitirelim artık.
Aa, ruju koymadım.
Bitirelim artık.
E, bitti.
Ya hayır bitmedi.
Nerede Rus? Ver Rus.
Ne isteyin?
Ruj ruj.
Ruj. Ruj. De şimdi vereceğim ruj. Bana bakar mısın?
Bakarım.
Hazır mısın?
Elim hazır.
Değil misin hazır? Yeter yeter, oldu oldu. Te- Hadi ver mami.
Bana da.
Pamira ben sıkıldım artık, oturayım hadi.
Olmaz anne.
E, olmaz ama yeter artık, çok uzadı bu klip.
Hayır uzamadı.
İyi.
Ver Mehmet alsın, ver Mehmet.
Babanın.
Bütün gün çekeceğiz seni.
Anne oraya git, oraya git. Anne oraya git dedim. Benim önüme gelme.
Kalkma kalkma oyna.
Hop hop.
Ver dayı ona bakma.
Yesinler de konu da. Seni de yesinler Pamira.
Olmaz.
Olmaz mı?
Evet.
Kıvır götünün önüne. Kıvır, kıvır. Oho, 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 oho.
Oh oh oh. <laughs>
Kızın altına bu kusura bakma.
Pamira. Hadi çal ya, bitirelim artık.
Hayır bitirmeyelim.
Hadi.
Bitirmeyelim ben. Demeyeceğim çok çok.
E, giy bari ki öbür bagajcıklar.
Giy dansöz elbiseni de.
Madayko. Madayko. Çekçi olacaktın bana.
Giyeceksin mi dansöz elbiseni?
Hayır.
Elbette.
Çek şuradan.
Giymeyeceksin mi? Hadi çal, ben kestim. Kestim ki yırtma üstümü başımı.